Profesör Doktor Bayram Kodaman'ın ölümünün ardından düzenlenen anma töreniyle birlikte Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde tüm sevenleri bir araya geldi.
Bugün Profesör Doktor Bayram Kodaman'ın ölümünün birinci yıl dönümüydü. Hocamız için hazırlanan birinci yıl dönümünün etkinlikleri Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Biz de hocamızı rahmet, sevgi ve minnetle anıyoruz.
Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Ali Tabur ve Profesör Doktor Bayram Kodaman'ın kızı olan aynı zamanda da Süleyman Demirel Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak görev yapan Barçın Kodaman, duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Fakülte dekanı olarak bizim e, Fen Edebiyat Fakültesi'nin kurucu dekanlarından saydığımız, ilk dekanlarımızdan sayılan merhum Profesör Doktor Bayram Kodaman, Hoca, Kodaman hocamızı e, anma programını gerçekleştirdik. Hem ailesi, hem yetiştirmiş olduğu akademik personeller, hem öğrencileri bir araya geldik. E, yıl dönümü münasebetiyle onun biyografisinden bahsettik, hatıralarından bahsettik, akademik ürünlerinden bahsettik, ürettiklerinden bahsettik, dünyaya kattıklarından bahsettik. Dolayısıyla bunu bir rutin olarak düşünüyoruz. Her yıl tekrarlamak istiyoruz. Hocamızı andık, e, acılarımız alevlendi, közlerimiz küllere ayrıldı, sıyrıldı. Tekrar e, Bayram Hoca'yı aramızda gördük. Onun için bir anmak istedik, andık. Tarih bölümünden gelen bir yazı vardı. De, e, yönetim kurulunda bugün bin beşiydi, bin beş sayılı oturumda altıncı karar olarak e, fakültemizde yüz altmış bir nolu sınıfa e, Profesör Doktor Bayram Kodaman dersliği adını verdik.
Vallahi çok gurur verici bir şey. İşte babamın yıllarca e, e, hizmet etti, kurucu dekanlığı yaptı Fen Edebiyat Fakültesi'nin tarih bölümünü kurdu. E, üniversitenin hatırlaması çok güzel bir şey. Hem bir taraftan acı, tabii bir taraftan da güzel bir şey. Yani gurur verici bir şey. Bu kadar sevilmesi, en azından sayılması çok güzel bir şey.
Anma törenine katılım gösteren konuşmacılar Profesör Doktor Bayram Kodaman'ın akademik kimliği hakkında da konuşmalar yaptı.